Sandalye kapmaca vakti.
Hepinize iyi eğlenceler arkadaşlar. Ben B sesini öğrenmeye gidiyorum.
Görüşürüz.
Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte artık ne yapıyoruz? Üçüncü grubumuza veda ediyoruz. Üçüncü harf grubunu öğrenmiş olacağız. Hangi sesi öğreneceğiz? B sesini birlikte öğreneceğiz ve artık çocuklar baba kelimesini harika bir şekilde yazacağız. Bebek kelimesini çok güzel bir şekilde öğrenmiş olacağız. Öğretmenimiz de bizlere çok güzel görsellerle bu konuyu anlattı. Ama aralığa yeni girdiğimiz için hangi gün hangi etkinlik var kaçırmamak adına aşağıdaki linkten mutlaka programımızı indirelim. O zaman ben hiç vakit kaybetmeden sizleri öğretmenimizin yanına gönderiyorum ve dönüşte tekrardan sizleri burada bekliyor olacağım.
Bir balon, iki balon, üç balon, dört balon, beş balon, altı balon, yedi balon, sekiz balon. Tam dokuz tane balon var burada diyoruz ve hemen nereye gidiyoruz? Bir sonraki sayfaya, B sesini hissetmeye. Bunların neresinde B sesi öğretmenimiz diye sorarsanız şimdi bu sayfada söylemeyeceğiz. Sadece bol bol vurgulayıp bunları zihne atmaya çalışacağız. Nedir bu? Çok tatlı bir bisiklet. B, B, bisiklet, bisiklet. Harikasınız. Peki bu ne? Biberon, biberon, biberon. Oo, bol bol varmış yahu ama neresinde bilmiyoruz. Nedir bu? Biber. Eyvah eyvah, çok da acı duruyor. Aman aman diyoruz. Biber. Bol bol B sesini birazcık hissediyoruz, duyuyoruz gibi ama neyse kalsın. Nedir bu? Balık. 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 Harikasınız. Nedir bu? İlk görselimizdi zaten. Balon, balon. Son kez söylüyoruz. Balon diyoruz ve nereye gidiyoruz? B sesini tanıyoruz. Evet, aşağıdaki görselleri şimdi yine bakacağız, inceleyeceğiz. B sesiyle başlayanları balığa işaretleyeceğiz, eşleştireceğiz daha doğrusu. Güzel bir ne yapalım? Renk alalım. Ne renk alsak, ne renk alsak. Yeşil alalım bu sefer. Evet, kutu, kutu. B sesiyle başlıyor mu sevgili birinci sınıflar? Başlamıyor. Nedir bu? Kelebek, kelebek. K, K, B sesiyle başlıyor mu? Başlamıyor. Nedir bu? Bisiklet. B, B, bisiklet. Başlıyor mu? Harikasınız. Başlıyor. Balığı aldık. Peki nedir bu? Araba. Araba.
Nerede bu sesi? Başına değil ama var bir yerde değil mi? Kalsın bu. Peki nedir bu? Kitap. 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 K, K. Hep de nedense bir K sesi geliyor değil mi? Ama B sesi başında mı? Hayır. Peki nedir bu? Telefon. T, Telefon. Maalesef nedir bu? Balon. Yaşasın, B sesiyle başlıyor mu? B, B, evet diyoruz ve hemen eşleştiriyoruz. Nedir bu? Eyvah eyvah. Acı bir biber. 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 Evet, başında olduğu için balığa eşleştirdik. Çiçekte var mı? Çiçek. Çiçek. Hayır yahu, hiç yok. Peki Mısır'da B sesi var mı? Hmm, Mısır maalesef diyoruz. Balonu, biberi, bisikleti alıp ne yapıyoruz? Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi başında mı, ortasında mı, sonunda mı acaba nerede? Balon. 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 Harikasınız. Başında güzel bir B sesi var. Peki bisiklet. Bisiklet, harikasınız. Başında, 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 başında öğretmenim diye böyle bağırdığınızı hissediyorum. Bağırmıyorsanız da lütfen katılmayı unutmayın derslere. Kelebek, kelebek, harikasınız ortasında. Hemen şuraya inelim. Oy tatlış mı tatlış, ne var burada? Bir bebek var. Bebek, bebek. Evet, hem başında hem de ortasında. Oo, bir burada ay yıldız bayrağı var. Bayrak, bayrak. Evet, başında. Araba, araba. Harikasınız. Ortasında var diyoruz. Ve nereye koşuyoruz? Bir sonraki etaba koşuyoruz. Ballı soru. Aşağıdaki bebeklerin içerisinde yer alan kelimelerin hangisinde B sesi başta yer almaktadır? Birazını okuyabiliriz, birazını okuyamayabiliriz. Dolayısıyla bizleri güzelce dinliyorsunuz burada şimdi. Başında B sesi arıyoruz. Burada bal yazıyor. B, B, bal, bal, B sesi var mı? Var, hem de nerede? Başında. Dolayısıyla buradaki bebeğimizi aldık. Acaba yavaş mı konuşsak yahu? Neden? Çünkü bebekler uyuyor. Hadi bakalım bu soruyu biraz böyle yapalım. Nine. Ni, ne? Bu sesi var mı? Buradaki bebeğimizi hiç ellemeyelim. Peki don, d, d, don, b sesi var mı başında? Maalesef seni de alamadık bebekçiğimiz. Bardak, bardak, bardak. Evet, B sesi var diyoruz. Peki bu ne? Brokoli. Bu da tam mevsimi yahu şimdi. Brokoli.
Koli. Evet, B sesi başında. Duman, d, d, duman. Hiç B sesi yok. Buradaki bebekçiğimizi de ellemeyelim. Gezegen, g, gezegen. Maalesef bebekçiğimizi sendeledik. Bakkal, bak, kal, bak, kal. Harikasınız diyoruz ve hemen alıyoruz iki, dört tane bebekçiğimizi başka bir ne yapalım? Odaya alalım, orada uyusunlar değil mi? Harikasınız. Hemen gidelim. Ne yapıyoruz? Okuyup yazıyoruz artık. B sesi. Birinci hareket, ikinci hareket. Anlaştık mı? Anlaştıysak hemen yazalım. Bir, iki. Yani küçük şöyle bir gözlüğe benzetebiliriz aslında. B sesi, göbüşü önde. Öyle düşünelim. Çünkü bir tane daha ses öğreniriz. Onun böyle birbirine karışmasını istemiyoruz. B sesi, B sesinin göbüşü önde. Yani çok yemiş, yemiş, yemiş. Ne yapmış göbeği? Şişmiş. Bu B sesi oluyor. Hemen bir B sesi yazdık mı? Yazdık diyoruz ve yeter mi? Yetmez. Birazcık daha pekiştirebiliriz B seslerinin yazımını. Hatta renk de değiştirelim. Şöyle güzel bir lacivert alalım. Büyük bir B sesi, bir de küçük B sesi. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir tane daha yapıyoruz. Bir büyük B sesi, bir de küçük B sesi diyoruz ve hemen sonraki sayfaya gidiyoruz. <gasps> Tonguç yine koşuyor. Niye koşuyorsun Tonguç Bey? Hemen seni yakalayalım. İçindeki hangi sesleri yakalayacağız? B seslerini yakalayacağız. Nerede? B, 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 bırı, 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 bıdı, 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 bıdı derken de B sesini kullanıyoruz. Tonguç hadi artık koşabilirsin, seni rahat bırakıyoruz. Bizler sevgili birinci sınıflarla bir sonraki sayfaya gidiyoruz. Hangi sayfaya? E tabii ki de hece oluşturma sayfasına. Nedir bu? Aa, harikasınız. Nedir bu? Bugünkü favori sesimiz B sesi. A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B. Harikasınız. Haydi gelin. Küçük bir A yapalım. Bir de küçük B sesi yapalım. A, B. Mesela abla derken A, B hecesini kullanıyoruz değil mi? Evet. Ne yapalım bu sefer de tam tersi yapalım. B sesini başa alalım. B, B, ba, ba, ba. Ama hemen hızlı birleştirdik yahu. Neyse ağzımızdan kaçtı. Bu sefer de biz size ipucu verelim değil mi? Hemen A sesini de görünce ba diye ağzımızdan çıktı. B, A, B, A, ba. Heh, şimdi ba oldu. Neyse yahu azıcık öğrencilerimize de yardım edelim yani. Olur mu böyle şeyler arada? Evet, B sesi burada. A sesini yazdık. B, A, B, A, B, A. Neydi sevgili bir sınıflar? Ba oldu tabii ki yahu. Hemen gidiyoruz.
Kelime oluşturmaya. Neydi bu ilk hecemiz? Ab, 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 l, a, l, a, l, a, la. Ab, la, ab, la. Tam da rengimiz buradaki yazı rengiyle aynı olmuş. Şans işte, ne güzel oldu değil mi? Tam da uyumlu oldu. Ab, la, abla. Harikasınız diyoruz ve hemen nereye gidiyoruz? Bir sonraki kelimemize. Neymiş bu? B, A, B, A, B, A, ba. L, O, N, lon, lon, L, A, L, A, L, A, la. Balonla, balonla. Örneğin balonla sınıfa gel derken bu kelimeyi kullanabiliyoruz. Yazalım mı? Yazalım. Ba, lon, la, balonla. Haydi bakalım. Cümle okuyup yazalım. Bakalım buradakilerini yazarken ve okurken ne yapmayı unutmuyoruz? Okuduğunu anlamayı, yani kendimize geri dönütler vermeyi, yani kendimize geri sorular sormayı unutmuyoruz. Oo, bugün çok özel bir sesteyiz aslında, kelimedeyiz. Neden? Anne yazmayı öğrenmiştik. Biz de bugün neyi yazmayı öğreneceğiz? Baba yazmayı öğreneceğiz. B, A, B, A, ba'ydı. Baba, baba. Ne oldu burası? Baba. Al. Acaba bu baba neyi alacak yahu? Neyse az sonra. Reklamlardan sonra diyoruz ve hemen o reklamlara gidiyoruz. B, A, B, A, baba. Al. Baba al. Bakalım baba ne alacakmış? Baba lebi, lebi al. Aa, baba ne alıyor? Leblebi alıyor değil mi? Ba, ba, baba, leblebi al. Hemen gidiyoruz. Ablama, bana al. Ha, bu leblebiyi kim alıyormuş babaları? Ablasıyla bana alıyormuş değil mi? Yani oradaki çocuğa kardeşi alıyor. Haydi bakalım. Ab, la, ma, ablama, bana al. Baba al. Baba leblebi al. Ablama bana al diyoruz ve bu sayfaya güle güle diyoruz. Nereye gidiyoruz? Kelebekleri boy boyamaya. B sesi bulunuyorsa maviye, hemen bir mavi alalım. Bulunmuyorsa da mora boyayacağız. Burun, burun. B sesi var mı? Var tabii ki yahu. Şuradaki Kanadını ne renge boyayalım? Maviş bir renge boyayalım sevgili birinci sınıflar. Gidiyoruz. Nedir bu? Balon. Var mıydı bu sesi? Tabii ki de var yahu. Bu sefer de buradaki kanadını boyayalım değil mi? Ba lon. Evet, peki. Ne renk alalım? Heh, mor. Neden? Saatte hiç B sesi var mı yahu? Hayır. Dolayısıyla buradaki kanadını ne renge boyuyoruz sevgili birinci sınıflar? Mor renge boyuyoruz çünkü saatte B sesi yok diyoruz ve hemen geçiyoruz. Hızlı okumaya. Evet, bizler şimdi bunları hızlı okumaya çalışacağız. Sizler bu sayfayı durdurabilirsiniz. Kendi hızınızda, bizden hatta daha da hızlı ya da daha da yavaş, istediğiniz hızda dedik çünkü okuyabilirsiniz. Bakalım kimler nasıl okuyacağız diyoruz ve hemen başlayalım. A, ra, A, ra, ba, A, ra, ba, ya, ara, araba, arabaya. Bir kalsın bu burada. Bit, bitki, bitkiye, bit, bitki, bitki. Kalsın burada. Bal, balık, balıklar. Bal, balık, balıklar. Kalsın burada. En hızlı bir şekilde okumaya var mısınız sevgili birinci sınıflar? Varsak haydi bakalım hemen koşalım. Nedir bu? Ara, araba, arabaya. Anlaştık mı? Anlaştık. Bit, bitki, bitkiyi anlaştık mı? Anlaştık. Bal, balık, balıklar anlaştık mı? E tabii ki de anlaştık yahu. Gidiyoruz nereye? Bizler bugün ne öğrendik? Evet, bugünkü çok mutlu bir şekilde açmıştık. Çok mutlu bir şekilde bitirelim. Üçüncü grubumuz da bu sesle bitmiş oluyor. Bu sesini hissedip tanıdık mı? Tanıdık tabii ki de. Bu sesini ayırt ettik mi? Ettik. Bu sesini okuyup yazdık mı? Yazdık. Bunlarla ilgili hece, kelime, cümle oluşturduk mu sevgili birinci sınıflar? Oluşturduk diyoruz ve nereye gidiyoruz? Ödüllü soruya. B sesi ortasında olan bir kelime bizlere söyleyebilir misiniz? Hatta işleri birazcık daha zorlaştıralım mı? Ne yapalım? Burada hiç söylemediğimiz bir kelimeyi bizlere söylemenizi istiyoruz. Harika bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri kocaman öpüyoruz sevgili birinci sınıflar. Ödüllü sorunun cevabını unutmayın diyoruz. Hoşçakalın, sevgiyle kalın. Bay bay.
Merhaba sevgili veliler ve sevgili arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, artık üçüncü grup harflerimize veda etme zamanı geldi. B sesiyle birlikte artık üçüncü harf grubumuza tamamlamış olduk. Şunu unutmuyoruz. B sesi sessiz bir harftir ve tek başına hece oluşturmazdı. Buna çok dikkat ediyoruz.
B sesiyle ilgili şimdi sizlere iki tane kelime vereceğim. Öğrendiklerimizi bir gözden geçirelim. Biberon ve balık kelimelerinde B sesi başında mı, ortasında mı, sonunda mı vardır? Siz bunları düşünürken ben bir sonraki videoda sizleri heyecanla burada bekliyor olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hocamızı da dinlediysek hemen hiç vakit kaybetmeden Büyük B arkadaşımız ile yarışmamıza başlayalım. Hoş geldin Büyük B.
Hoş bulduk öğretmenim.
Şimdi seninle beraber hemen yarışmamıza başlayalım.
Ee, öğretmenim başında B sesi olan kelimemiz e, e, büyük demek istiyorum öğretmenim, büyük demek istiyorum.
Aferin Büyük B. Doğru cevabı verdin. Sırada ortasında B sesi olan kelimemizi tahmin etmen gerekiyor. Hadi bakalım, başarılar.
Ee, öğretmenim e, ayakkabı demek istiyorum öğretmenim, cevabım ayakkabı.
Aferin sana Büyük B. Şimdi sonunda B sesi olan kelimemizi tahmin etmen gerekiyor.
Ee, bu biraz zormuş öğretmenim. Şimdi e, biraz düşünüyorum öğretmenim. Öğretmenim ben bulamadım ya. Sonunda B sesi olan kelime çok zor ya. Bulamadım öğretmenim.
Maalesef o zaman sıranı küçük B arkadaşına sarman gerekiyor. Hadi bakalım küçük B, hoş geldin.
Hoş bulduk öğretmenim. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi hemen başında B sesi olan kelimemizi tahmin etmen gerekiyor. Hadi bakalım.
Başında B sesi olan kelime... Aa öğretmenim buldum. Baş.
Aferin küçük B. Aslında buldum derken kelimeyi de bulmuş oldum. Buldum kelimesinin de başında B sesi var. Hadi bakalım, sırada ortasında B sesi olan kelimemizi tahmin etmen gerekiyor.
Haklısınız öğretmenim. Kurduğumuz kelimelerin aslında çoğunda B sesi varmış. Şimdi ortasındakini düşünüyorum. Buldum. Kibrit. Kibrit olur mu?
Aferin küçük B. Doğru cevabı verdin. Sırada sonunda B sesi olan kelimemizi tahmin etmen gerekiyor. Hadi bakalım.
Kış ayları da geliyor. Kediler aç kalmasın. Bir kabı yemek koyalım mı öğretmenim? Kap olur mu?
Maalesef aslında çok mantıklı yaklaştın ama kab kelimesi sessiz bir harf. Kap P ile biter. Dolayısıyla yanlış kelimemizi yanlış şekilde bitirdin. Olsun, bir sonraki yarışmada seni bir daha buraya bekliyoruz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim. Ben de biraz düşünmüş olurum.